Megamek'ten herkese merhaba. Magazin gündemine bomba gibi düşen haberlerle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Mucize Doktor dizisiyle adını geniş bir hayran kitlesine ulaştıran Sinem Ünsal, oyuncu sevgilisi Kıvanç Kılınç'la 4 yıllık ilişkisini bitirdi. Ünsal ayrılığın ardından gönlünü Gizli Saklı dizisindeki partnerine kaptırdı. Geçtiğimiz hafta dizileri final yapan ikili soluğu Belgrad'da aldı. Baş başa tatil yapan çiftin ilişkisi hayranlarıyla çektirdiği bu fotoğrafla belgelenmiş oldu. Yaklaşık 8 aydır aşk yaşayan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çifti dün objektif karşısına geçmiş, asansörde çektirdikleri fotoğrafı sosyal medya hesapları üzerinden yayınlamıştı. Bugünse ikilinin arasında kıskançlık rüzgarları esmeye başladığı iddia edildi. Sevgilisinin Ekin Koç'la rol aldığı dizisinin setine giden Navruz'un senaryodaki yakınlaşma sahneleri nedeniyle kıskançlık krizine girdiği ve tartışma çıkardığı söyleniyor. Set çalışanlarının bu durumdan rahatsız olduğunu gören Ayça Ayşin Turan'ın ise sevgilisi Alp Navruz'a sete gelmemesi konusunda uyarıda bulunduğu konuşuluyor. O sete gidecek o Türk erkeği. Geçtiğimiz hafta eşi Kadir Doğulu için onun hayatımda oluşu muazzam bir hediye açıklamasını yapan Neslihan Atagül, eşi Kadir Doğulu'yla kamera karşısına geçmek için gün sayıyor. Çocukları her fırsatta çok sevdiğini dile getiren Neslihan Atagül'e çocuk özlemi çekiyor musunuz sorusu yöneltildi. Ünlü oyuncu konuyla alakalı soruları bu işler nasip kısmet işi, İşimiz gücümüz var. Onlar başlıyor. İstiyorum derim, istemiyorum derim. Hiç böyle bir şeyleri şekillendirmeyi tercih etmiyorum açıkçası. Onun için her şeyi akışına bıraktım. Ben de yaşıyorum bu hayatı şeklinde cevapladı. Bir döneme şarkılarıyla damgasını vuran Petek Dinçöz, Serkan Kodaloğlu'yla 8 yıllık evliliğini sonlandırmıştı. Boşanmasından kısa bir süre sonra işletmeci Nida Büyükbayraktar'la yeni bir aşka yelken açtı. Nişanlandığı haberini de sosyal medyadan duyurdu. Nişan yüzüklerinin fotoğrafını paylaşan Dinçöz, mutlu bir yuva kurmak için attığımız ilk adımımız hayırlı olsun. Rabbim bizi birbirimizden hiç ayırmasın dedi. İstanbul Festivali'nde sahneye çıkan Simge Sağın yeni yaşını sahnede kutladı. Sahneye siyah transparan bir kıyafetle çıkan Simge, "İyi ki doğdun Simge" diye seslenen 60 bin kişilik koro eşliğinde doğum günü pastasının mumlarını üfledi. 41. yaşını sahnede kutlayan şarkıcıya bir hayranı 41 kere maşallah diye bağırdı. Alemin Kralında hayat verdiği Ahsen Kral'la hafızalara kazanan Yağmur Ün, geçtiğimiz Mayıs ayında evlilik teklifine evet yanıtını verdiği Doğaç Ergezen'le hayatını birleştirdi. Belinde transparan detayı olan saten bir gelinlik tercih eden Yağmur Ün ve Doğaç Ergezen'e hayranlarından tebrik mesajları yağdı. Şimdi de sizleri ünlülerin Instagram paylaşımlarıyla baş başa bırakıyorum. Ben Yaren Türüt. Haftanın iki gününde magazin haberleriyle karşınızda olacağım. Hoşçakalın.
Bir. Yapamadım. Bir daha, bir daha, bir daha. Burak çok hızlı. Yavaş yap.
Yes! Sol elle. Eliz sen de yap. Eliz sen de yap. Sen de yap. Bak şimdi Eliz yapacak. Dur Eliz yapacak. At bakalım at. At. Bak arkasına götürecek öyle atacak. Ah be!
Ben hiçbir şey yapmadım. O gün yemek yedik.
Elif, aşkım, aşkım, küçük bir Merve. Küçük bir Merve Özbey. Anne. Gerçekte daha güzel biliyor musunuz?
Kalbim.
Mesela şu mu olacak şimdi, ben geldim. Tamam mı? Telefona baktım. İşte o kuzum sen demişsin ki Bodrum'a geldim. Ve ben şey mi? Ece, Hüseyin Bodrum'a gelmiş. <laughs> Bu bitti ama benim burada unuttukları için ben burada yatmaya devam. <laughs> Bir kalkamıyorum asla. Pardon. Bakın senelerdir şu DM kutuma her çeşit belki 10 saniyede 10 mesaj düşüyor. En tahammül edemediğim şey çok özgüvenli bir şekilde şey İstanbul'a geldim Damla. Ben seni mi bekliyordum? <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın?
Hayır, iyi ki geldin arkadaşım ya.
Ama bereketi de yüksek.
Ha, tabii tabii. Ha. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Beni Avustralya'daki konserine kandırmak için geldi eve.
Avustralya'ya gelinecek.
Hı hı.
Evet, şunun üstüne aldım. Ben de baktım mesela benim üçle şeyim var mı? Yani evet buradan olsa olur ama çok şey. Başka şeylerime bakmam lazım.
Arkadaşlar sahnede hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım ve yapmayacağım. Bunu ancak çaptan düşmüş, modası geçmiş, sakil bir popçu yapar arkadaşlar.
Tıraş olunduysa, kuaförden çıkıldıysa go to Bodrum baba. Bodrum'da görüşürüz akşam.
Herkese günaydın. Yeni bir köşe buldum. <laughs> Buranın ışığını sevdim biraz. O yüzden buradan artık paylaşım yapacağım.
Aşkolar hello. Nereye? <laughs> Olaysınız Milkalar. Hemen koptu bu arada. Ay araba sahilde kaldı. Çıkamıyoruz. Bizi çekene gel. <laughs> Wow. Bu bayağı şu an 30 kişilik bayram kahvaltısı değil mi ya? Burma baklava da yapmazsın be anne.
Ne yapıyorsun bir tane?
Bu makyajı sürmek istiyorsun. Ama o çok siyah. Daha fırçayla sürülen bir şey sürsek olmaz.
Çok ciddi bir yağış vardı. Direnebildiğimiz son dakikaya kadar direndik ama su ve elektronik eşyalar bir arada aynı anda olmuyorlar, barınamıyorlar biliyorsunuz. Bir yerden sonra ses sistemi çöktü. Benim niyetim konseri sonuna kadar devam ettirmekti. Çok da eğlenmekti.
Duş sonrası artık dinlenecekler, uykuları geldi. Hadi bakalım.
Oo, çok özledim. Çok özledim. Çok özledim. Çok tutkumu da çok özledim. Aa, çok özledim. Çok özledim. Çok özledim.